Hepinize merhaba arkadaşlar. SCA Game kanalına hoş geldiniz. Metin2 TR Türkiye serverının yepyeni bir bölümünde karşınızdayım dostlarım. Yeni videoyu bitireli aslında fazla olmadı. Daha izlemediniz bile o videoyu. Fakat şu sandıkları açmam gerekiyor. Çünkü kaskı da 5 efsun yapmak istiyorum. Çünkü geçenki videoyu izlediniz. 2 tane zırhı ve küpemizi 5 efsun yaptık. Kaskımı da 5 efsun yapıp artık onların sadece artılarına yönelmek ve güzel efsunlarına yönelmek istiyorum. Zaten gelen hediyelerle neredeyse simya setimizi de bitirmek üzere, sadece elmasımız kaldı. O yüzden lafı fazla uzatmadan şu gördüğünüz tam bir envanter orta ve büyüklerden oluşan balık sandığı grubumuzu bir açacağız sizlerle beraber. Şöyle bilgi kısmını açalım ilk önce. Umarım bayağı bir arttırma çıkartırız. Şöyle pat diye başlayalım. Maymun yumurtası, tecrübe yüzüğü. Bu arada bu çarda açıyorum. Niye bu çarda açıyorum bilmiyorum. Çünkü Likan'ın envanteri full dolu abi. Likan'ın envanterini daha büyütemediğimiz için çok az şey var. Şöyle bir iki tane falan da demirci el kitabı çıkartabilirsek gerçekten çok makbule geçer. Fakat şu an kötü başladık. Kötü başladık diyemeyiz. Zaten rutin attığı şeyler bunlar bu kutunun. Ama dediğim gibi umuyorum ki en azından bir tane bizlere demirci el kitabı verir. Tamam, bundan sonrasını şu şekilde açacağım. Şöyle tık tık şeklinde açacağım. İlk önce birer tane açalım. Bu arada harbiden kötü veriyor arkadaşlar. Bir tane Efsun nesnesi verdi. Esaret pelerini, derici kritik vermeye devam ediyor. Bir tane kötülük kovma gördüm. Kötülük kovmalarla aslında şeyler okunabilir. Öfke okuyabiliriz. Çarın da 2 gündür falan şeyini okumuyorum aslında. BK'sını okumuyorum. En azından bir tanesini okumadım galiba. Buldukça okuyorum diyelim. Tecrübe yüzüğü. Bu çarla birazcık aslında farm yapasım var. Keşke bir tane kahramanlık madalyası verse. Ve verdi. Tamam verdi. Birazcık metin kesmek istiyorum çünkü bu çarla. Bir tane de demirci el kitabı almış bulunmaktayız. Kahramanlık madalyası versin dedik. İkinci demirci el kitabımızı aldık. Çok iyi. Devam ediyorum. Son açımlar. Son açımlar. Yang veriyor. Kahramanlık veriyor. Ruh taşı artı veriyor. Çok da güzel bir şey çıkarttık diyemem. Olsun. Dediğim gibi birazcık farm yapmak istiyorum. O yüzden bunu kullanacağım. İki tane bunda var. İki tane Likan'ımız da var. Bence artı 8 bir item yapabileceğiz. Yani zırhı düşünüyorum artı 8 yapmayı. Artı 9'a belki deneriz. Bilmiyorum yerse tabii ki de. Yapabilirsek deneyeceğiz. Birazcık şansımız varsa kişiye özel bir kuşak deneyebiliriz. Bakalım var mı? Hala bakıyorum. Sanki var gibi. Hop! Kişiye özel bir kuşak. Ve 19 demiş. Tüh, 16. Olsun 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 beyler. Şu an buradan 2-2,5 won çıkar. 2 won 20 M falan filan diyeyim. Çıkarttım. Elmasa baya baya yaklaştık. Zaten 4 wonumuz var diyebilirim şu an. 6 oldu. Bir 2-3 won daha bulduğumuz zaman elmasımızı da takıp MITSI set bonusumuza ulaşıyoruz. Şimdi beyler bir tane arttırma atacağım. Yani kendisi arttırmam vardı arkadaşın sağ olsun. Beleş atayım diyor da ben öyle bir salla diyorum yani. Geçerse 15 mi alacağım dedi. Ben dedim 20 falan vereyim. İnşallah geçer. Oh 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 oh. İlk önce şöyle bir 9 vereyim. Şöyle bir de 9 vereyim. İşte böyle yapıyor arkadaşlar. Böyle yapmayın. Hakkını vereyim ben işin yani. Teşekkür ederim. Sağ olun, düşünüyorsunuz ve ticareti iptal etti. Eyvallah. Arkadaşlar tombala oynadım. Tombalanın saati geldi. Daha uyumadım. Saat sabah 7:52. Bir tane gördüğünüz gibi Ender geldi Ender'in yanına. Yani şu an antika bir yakut çıkartabiliriz eğer başarılı olursak. Bir daha yapayım. Şöyle yapayım. Deneyeyim. Ve 2,5 won'u cebe atalım. Bu arada 11 won var görüyorsunuz. 2 won daha var şu an pazar çarında. O 2 won kuşak parası, 8 won'a o arkadaşın hediye ettiği granayı sattım. Ayrıca zaten üstümüzde vardı 3 won falan. 11 won, 13 won paramız var. Şimdi bunu da 2,5 won'a sattığımız zaman 15 won paramız olacak arkadaşlar. Yani en son bugün elması da alacağız. Hatta uyumayı düşünmüyorum elmas alana kadar. Bir tane pazar var Neymar J diye. Artı 4 bir tane şey satıyor. Elmas satıyor. Büyü savunmalı 6'da 6. Artı 4. 14 won'a koymuş. 13 won'a falan düşerse şu an PM'si buraya konuşmuştum. 11'e düşmemişti 11 varken. Eğer düşerse almayı düşünüyorum onu direkt. Arkadaşlar böyle bir fırsatı kaçıramazdım. Şu gördüğünüz şeyi arkadaş bana 5 won'a satacak. Sağ olsun, var olsun. Hala şey alabilecek paramız kalacak galiba. Çünkü şu an pazar çarımda 5 won var, 6. Her türlü alabiliriz kendimize bir elmas. O yüzden bunu alıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle teşekkür ederim arkadaşımız da. Sağ olasın kanka. Sen de hayrını gör diyelim. Şu anda pazarda en ucuz 7 won'a var. 5 won gerçekten artı 9'lar için gayet ucuz arkadaşlar. Bunu 5 efsun yapması kaldı. Onu da bizim 61 levelle 70 çar kasarız 2 tane. Zor değil yani, fazla zamanımızı almaz. Bunu 5 efsunlarız. Şöyle güzel bir ateş 15 falan getirebilirsek de çok muazzam olur gerçekten. Şu an 8 Berserker'da buradan gelecek. Harbiden hasar olarak uçuyoruz arkadaşlar. Pazar çarında 3 tane 200'lü ay ışığı ve o bastığımız kuşak 2 won'dan satılmış. Toplamda 5.9 won, yani 5 won 90 M vardı. 10 M'de ben verdim arkadaşlar. Dönüştürdüm. Şu an 6 won var bu çarda. Hemen çarımıza aktaralım. Şu an 12 won paramız var gördüğünüz gibi. Arkadaşla anlaştım. 14 won'a koyan arkadaşlar 14 won'a alacağım arkadaşlar. Buraya takacağız artık. Çünkü artı 0'ı bile 15 won'a koymuş millet. Bulmakta zorlanırız büyü hesabı. Takmışken de tam 6'da 6 takmak istiyorum. Bunu 2.5 won'a satacağım ona. Ardından pazarında bayağı bir item var onun. O yüzden kapatmak istemiyor. Bunu satacağım. Ardından 14 won'a direkt onun pazarından çekeceğiz. Ve Mitsi setimiz hazırlanmış olacak. Antikayı 2.49'dan koyuyorum. Bir yankta benden. Ardından gidip çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama bizim pazardaki elmas çek de kar karışıklık olmasın. Başka yok ki. <laughs> Başka elmas varmış gibi konuşuyor. Hemen şöyle gidelim çekelim arkadaşlar elmasımızı. Şuradaydı pazar yanlış hatırlamıyorsam. Nerede? Neymar J. Şu pazarda gördüğünüz gibi beceri hasarı, beceri hasarına karşı koyma ve büyü savunması artı 4 Mitsi ejderha elması 14 won. 14 won'a bunu çekiyorum ve artık Mitsi elmasımızı da almış olduk dostlarım. Şu an full artı fullüz. Tabi bunu taktığım takdirde. Fakat öncesinde bir hasar deneyip Metin'e sizlerle beraber bunu takmadan önce ardından Mitsi'nin verdiği bonusun ne kadar hasara tekabül ettiğini beraber sizlerle denemiş görmüş olalım. Evet, metnimizi bulduk. Hemen şu iki arkadaşı giyiyorum. Bunu çalıştırıyorum. Şu anda elmasımız yok. Ardından onunla bunu basıyorum. 633 ile basıyoruz arkadaşlar. Tabi oradan gelecek zeka da kırmızı kurtuna eşleyeceği için hasarımız o yönde de değişecek. Şimdi kritik vericiyi falan basıyorum. Şunu basıyorum. Ardından biniyorum bineğime. Şu anda bakalım kaç sallayacağız. Şu anda 13.400'ü görüyorum. 600-700 kritiksiz 600-300 falan geliyor. 12.900, 13K'ya görüyor. 13.300. Gördüğünüz gibi 13.300'ü falan görüyor. <laughs> Dilim sürçtü. 6.400, 6.700 gibi. 6.300'ü falan da gördü sanki arada. Yani şu an böyle bir şey. Bu arada bunu da taktım düz şekilde. Bu şekilde sallıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi 13.300'ü falan gördü en fazla. Mesele nasıl değişecek Mitsi elmasımızı taktığımız zaman. Şimdi şu iki arkadaşı tekrardan takıyorum. Şunu yapıyorum ve bütün bonuslarımız etkinleşiyor. Kapatıyorum. Bu sefer 678 ile açıyorum. Bir 40 falan 40 civarı falan arttı galiba. Bu iki arkadaşı tekrardan giyiyorum. En fazla 13.300'dü, 6700, 6300 falandı basic. Şu anda 6800 gördüm, 7400 görüyorum. 14 kaç gördüm? 1400, 14700, 14700 gördüm arkadaşlar. Galiba en fazla 14700, 13300'den 14700'e çıktı. Yani 1400'lük bir hasar artışı var kritik olarak. Bunun da yarıya indirirsek işte 700'lük bir basic atak farkı oldu. Gayet iyi. Zaten %5 ortalama zarar ve 90 saldırı değeri veriyor. 3'te güç veriyor falan derken buradan gelen 40 küsür bir saldırı değeri var. O yüzden hasarımız gerçekten önemli ölçüde arttı. Bu arada şu an money eventi var ama ihtiyacım olmadığı için yapma gereksinimi duymadım. Şuraya eldiven taksaydım iyi olurdu bu arada. Var mı eldivenim bilmiyorum ama bir şey atmadı gördüğünüz gibi eldiven takmayınca. Bu arada çıkayım dedim yukarı bir money düşürmeye diyeyim dedim Büyülü Orman'da. İkinci metinden money düştü bir arkadaşlar. 30 günlük gördüğünüz gibi. Manımız vardı. Manimiz de oldu. Daha fazla görgüsüzlüğe gerek yok bence. Ama yine de çıkasım var bir yukarı. Biraz Büyülü Orman'da metin kessem mi diye düşünüyorum yani. Ama düşürdük yani. Kolay düşüyor. Koyu kırmızı abonoz sandığı eventi var. Henüz yarım saat 40 dakika falan yaptım ve 8 tane düşürdüm. CH6'dayım. Şu an şom ağzımı açmak istemiyorum ama fazla adam yok. Neden katılmıyorlar bilmiyorum. Bunlardan hatırladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla arttırma ve efsun değiştirme çıkabiliyor. Hem de bağlı olmayandan yani. O yüzden umarım 4 saat boyunca bayağı kasarız. Saat şu an 7:15. Dediğim gibi yarım saat 40 dakika en fazla o kadar yapmışımdır. Ama güzel atıyor. Attı mı şu an beraber? Atmadı. Arkadaşlar bir metin kestim. Metinde 1001 farklı kişinin ismi yazıyor. Boss yazıyor. Creation Mist yazıyor. Bir şey daha yazıyordu. 3-4 kişinin adına bir şey düştü metine. Ve metni sadece kendim kestim biliyor musunuz? İnanılmaz bir durum gerçekten. Bu arada 15, 19, 20, 21 tane olmuş. Şu an tam 59 dakika var bitmesine. 59 dakikada bakalım 30'u görebilecek miyiz? Dostlarım etkinlik bitti. Son bir tane daha düşürmeye çalıştım. Çünkü şu an 24 tane var. 25'e yapmaya çalıştım fakat başarısız olduk. Düşüremedik. Bu arada Defne diye birine yine bir şey düşmüş ya. Bu metinlere dalıyorlar acaba bırakıyorlar mı? Allah Allah. Defne diye biri diyorum da bu adamla beraber yaptık event boyunca biliyor musun? Bu adamla ben vardım C6'da yani. Bayağı da metin kesti adam. 4 saattir burada galiba o da. Ben 4 saattir değilim ama 3 saat falan. Neyse 24 tane sandık yaptık. Umarım bol bol artırma ve bol bol değiştirme çıkartırız. Şimdi gelin şehre gidelim ve bunları çatır çutur açalım. Hadi bakalım 24 tane sandıktan ne tür şeyler elde edebileceğiz. Gelin bir bakalım. Selfie duyguları eklenmiş bu arada. Bu arada Samba'da duyguları eklenmiş. Galiba her CH atışımızda falan öyle şeyler oluyor. Neyse şöyle bir birinciyle başlayalım. Kritik isabet. Ejderha parşömeni. Kritik isabet. Delici isabet. Delici isabet. Biliyorsunuz ki en çok bunlardan çıkıyor zaten. Şöyle ikinci envantere gidelim. Delici isabet. Efsun nesnesi çıkart bir tane. Delici isabet. Kutsama kağıdı. Zen fasulyesi. Delici isabet. Delici. Deliyoruz bakalım. Deliyoruz. Maşallah matkap gibiyiz. Hadi bakalım. Kritik isabet. Kritik isabet. Kritik isabet. Delici isabet. Zen fasulyesi. Bir tane daha ver be. Ha, arttırma kağıdı verdi bir tane. Hop. Delici isabet. Bir arttırma kağıdı, bir efsun nesnemiz var. Başarılı olmasını temenni ediyorum. Geliştirme başarıyla Eklendi. Bir efsun oldu. Geriye kaldı 3 efsun. Şu çıkarttığımız 2 tane parşömenle gelin şu arkadaş bir artı basmayı deneyelim. Yani denedik. Hadi bir daha deneyelim artı 5'e. İlk önce bir artı 4 olsun. Hop. Oo, artı 5 oldu. Sarı bayraklar galiba şu an baya baya ibnelik yapıyor. Aynen. Zaten yarım saattir pazar gezemiyorum burada. Öldürüp duruyorlar da. Demek ki buranın itleri de bunlar. Ne diyorsunuz? Şuraya açtılar bir tane. Benim pazar ölmedi Allah'tan. Şuraya bir tane daha açmışlar gördüğünüz gibi. Ha, buraya bir tane daha açmışlar bakın. Doğru bir davranış değil yani. Bu bildiğin itlik. İtlikten öte hatta. Bu bildiğin şerefsizlik yani. Bu şekilde insanların oyunu sabote etmek çok yanlış. Bak benim çarı da öldürdü. Bugün 500 hep kuponu veriyor tombala diye 4'lü efsun nesisi aldım. Kenarda duracak, şu an bir şey atamayacağız. Kaskı atacağız zamanı gelince 5 efsun yaptığımızda ama şans simgesi çıktı arkadaşlar. Diyorum ki 4 kere deneyelim mi? 900'ün altına inmeden. Belki bir tılsım atar böyle hani. Aslında bunu alıp gitsem mi ben direkt ya? Ama dur bakayım. Çıkartırız bunu ya. Zor değil artık. Kaç puan geliyor buradan? Ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Büyük bağış belgesi. Ne yapayım onu ben? Yani ne işe yaradığını biliyorum da loncaya da nasıl yapıldığını bile bilmiyorum. Hadi bu da son olsun. 900'ün altına inmeyelim abi. Bu da alınmaz şimdi ama. 20. Hadi 50 epe kadar gidelim. Son 6 çevirme. Bu birincisi. Bu ikincisi abi. Ha, güzel bir şey ver de gidelim şuradan ya. He? Yok. Belki kırmızı verirse alırım. Ama verme. Şey falan ver ya. Tamam. Aldım gidiyorum. Bay bay. Ha durun, son bir tane kalmış. 500 epi de gördük bak. Verir mi acaba? Pat. Şans simgesi verdi ha full. Şu son üçüncüden hep şans simgesi verdi bak. Şans şans şans. Daha da açamıyoruz galiba ya. Anca yarın da şişko cellatçık veriyor. Ben ne yapayım? Şişko cellatçı abi. Arkadaşlar sabah saatin 8.46'sı ve 70 level bir çark aslında daha yeni. Artık aldığımız art 9 kaskı 5 efsunlayabiliriz diye düşünüyorum. Zaten 2 efsun yaptım. Bir balık sandığından çıkarttım. Bir efsun da hatırlıyorsanız. Koyu kırmızı pardon. Kırmızı abron sandıktan çıkartmıştık işte. Ya, ismini hatırlamıyorum tam olarak. Şu an 5 tane efsun geldi. 2 tanesinin geçmesi yeterli. Evet hadi bakalım. Şöyle depocuya yardım değil tabii ki de. Depoyu açtan açalım ve şu kaskımızı alalım. 5 efsun yapma, 4 efsun yapmaya çalışalım. 1 de 0. Ne olursun bir tane daha geçsin. Hadi. Ulan saatlerdir uğraşıyorum lan. Saatlerdir uğraşıyorum. Eğer geçerse hiç pişman olmayacağım. Geçerse hiç pişman olmayacağım. Hiç ama hiç pişman olmayacağım. Tamamdır, 4 efsun yaptım. Her ne kadar kendime bayağı bir sokmuş olsam da. 5 efsun da yapalım gelin hemencecik. Kaslar biraz değişik kaslar galiba. Şimdi 5 efsun oldu. 5 tane bağlı efsunumuz var. Bakalım bir 20 şeytan yakalayabilir miyiz acaba tek? Bilmiyorum. Atalım şöyle. 10 hayvan, 10 ölümsüz, 6 şimşek görüyorum. 2 değer görüyorum. İşimize yaramaz. 10 şeytan, 10 ateş, 10 ölümsüz. Beyler bu kalır. 10 şeytanımız, 10 ateşimiz var. Bu kalır. 2 dakika gelin tombalayı da oynayalım. Bir tane normal kor aldık. Bir tane şans simgesi aldık. Bir tane mor iksir. Böyle birazcık satın alalım. Bir tane daha şans simgesi verirse aslında birazcık onu zorlayabiliriz. 3-5 kez tılsım falan çıkmasını. Şunu alabilirim, bunu alabilirim. Daha da alamam galiba. Bakalım şans simgesi verir mi diyecektim. Hemencecik verdi.
Ve ilk çıkardığı şey alev hilesi. Bir tane fırlatalım, ne verecek? Yine aynı şeyi verecek muhtemelen. Diyecektim ki 25 tane Aaron'un ateş runi verdi. Sal abi. Şöyle yüksek puanlar. Hocam yüksek puanlar dedim. Buz parçası artılı verdi, sağ olsun var olsun. Ama lazım değil. Teşekkür ederim. Lazım olsa alırdım. Oo, 3 tane yan yana. Oo, buz tılsımı. Para etmiyor ama yani hep mi harcayacağız? Mecbur alacağız. <laughs> Sonuncuyu kendim basayım dedim beyler. Vallahi cellatçık çıktı. Hem de şişko. Şansa bak be. Günlük ikramiyesi. 500 hep varken 1000 hep varken çıkmaz. Gelir anca şişko şişko cellatçıklar çıkar. Zodiac pençemize şimdi 3 efsunla sizlerle beraber 45 ortalama getireceğiz arkadaşlar. Eğer ki gelmezse 2 efsun, 2 veya 3 efsunda hatırlıyorsanız ki şeyden kaldı. 70 level çardan. Bakalım. Yani en azından bir 40 geleceğini düşünüyorum yani. İlkini fırlattım. Sadece 5 beceri ve 6 mistiklere karşı güçlü geldi. İkincisini fırlattım. 5 ortalama 2 beceri geldi. Üçüncüsünü fırlattım. 6 ortalama 6 ork geldi. Demek ki şeyinkinde gelecek. 70 level çarda gelecek. Evet, 3 tane de bunda varmış. Hadi bakalım. Yani rahat. 40 rahat ya. Hop 1 ortalama 3 beceri. Bu arada hiç 10 bile göremedik ha ortalamayı. Demek ki sona saklıyor. Aynen. Şimdi iyi izleyin beyler. Az verdi, az verdi, az verdi. Ve şimdi şurası Camel Toe gibi değil mi lan? Neyse. Hop. 3'ün birini verdi şimdi de. Hiç ortalama gelmiyor ama ona. Arkadaşlar şimdi şu kaskımızı, Ejderha çeliği kaskımızı gördüğünüz Mikail ile birlikte takaslayacağız. Şöyle artı 8 değişmelik bir kask verecek. 15 şimşek, 10 şeytanlı. Bir de 10 tane sandık vereyim dedi. Kanka istiyorsan hiçbir şey verme dedim yani. O kadar yardımı dokundu bugüne kadar. Sağ olsun var olsun. Candır kendisi. Önemi yok kanka, cansın. Hayırlı olsun. Şimdi bizim 5 tane normal efsunumuz var. Ne diyorsunuz? Şunu efsunlayıp böyle 15 ateş, 15 rüzgar, 15 şimşek, 20 şeytan, 8 de bayılma getirelim mi? Çok easy peasy olacak ama gelin getirelim. Biraz önce söylediğim gibi bir efsun yakalasak nasıl olur sizce? Ha? Efsane olmaz mı? Bu kasklar zor satılmaz. Güzel bir efsun getirirsek. Bu efsunları buna harcasam doğru olur mu diye düşünüyorum. Aslında şey de var. Tılsım falan da var. Artı bir buz tılsım falan. Ona bir 25 buz getirsek yine bir 7 ondan sallasak güzel olabilir. Buna bir tane deneyelim o zaman. Şu an çünkü bayağı çöp. Bir tane fırlatalım beyler. 6 ateş, 6 şeytan gösterdi. Mesela 15-20 olsaydı onlar çok güzel olabilirdi. Şimdi bu da artı 8 ama ya. Bu satılır. Güzel bir şey getirirsek bunu iyi fiyata satarız arkadaşlar. Harbiden diyorum satarız. O yüzden buna deneyelim. En az bir iki tane daha deneyelim buna. Şöyle fırlatıyorum. Bir tane 10 ork geldi. 6 ölümsüz geldi. 20 EP üretimi falan. Buna bir tane daha sallıyorum. 5 yarı geldi. SP arkadaş şey yaptı değil mi? Kalp. Ha, tamam. Böyle bir şey geldi. Bu şimdilik kalsın arkadaşlar. Tılsımı atalım. Fazla bir şey istemiyorum. Hiçbir şey gelmesin. Tek istediğim 25 buz direnci buna. Bu arada bunda 30 zodyak var. İşe yarar mı ki ya? Cık, sanmıyorum çünkü belirli fiyatlara koydum ve gitmedi. Eğer işe yarasaydı giderdi. Patlatıyorum arkadaşlar. 15 dünya direnci falan filan. Kötü kötü. Bir tane daha fırlattım. İlkini fırlatamadık. Biraz failledik ama bakalım. Bakalım.
20 karanlık direnci geldi ya. 4 savunma geldi. 3 yarı insan karşı güç geldi. Falan filan geldi. Bir şey gelmedi yani. Şöyle göstereyim. Bu tılsımları bir gün falan işte pazarda tuttum. Sonradan düşündüm ki bunlar benim işime yarar. Hepsinin serisinde dizmişken karanlığa zaten gerek yok. Bunlar burada kalsın. Gereken efsunları zamanla bunların üzerine atarız abi dedim. Bunlar bizim olsun dedim. Zaten hepsi artı bir arkadaşlar. Hepsi de buzun gücü %1'i, yani %1 gücü veriyor yani. Bu arkadaşlar aynı şekilde, o yüzden bunları satmayacağım. Bunlar artık bizim abi. Bunları satacaktım normalde de pazarda yer kalmadı beyler. Zaten İpek bohça bitmiş. İpek bohça mıydı ismi onu unuttum da. İşte ikili pazar kurma var ya, iki envanterli. Bitmiş. O yüzden aa güzel. Çok güzel. Bu arada ihtiyacım olan bir şey çıktı yani, pet maması. Hem de full. Gayet iyi yaptı. Bu arada 82 level oldu bu. Şöyle de gösterdim, gördünüz zaten sizler de. İnşallah 90'a kadar yolumuz var. Eğer olursa tabii. Bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. Bilenler var mı yani? Ne yapayım arkadaşlar? Bu çar level atlayacak yoksa büyülü ormanda etkinlik yapa yapa. Bu çarın XP almasını nasıl engelleyeceğim ben? Zaten loncaya bağışlanmıyor. Lonca 20 level oldu bile. Şey mi kullanacağım illa o? Tecrübeyi engelleyen yüzü mü kullanmam gerekiyor illa? Bunu bir bilen varsa ki büyük ihtimal öyle ama yine de belirli bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Bu maymun yumurtasıyla örümcek yumurtaları satılmıyor. Bayağı bir açtım. Sayısını bilmiyorum yani. Şu an pet belirleme küresi de bayağı almış bulunmaktayım. Yetmeyecektir büyük ihtimal ama gelin şunlara teker teker bir bakalım. Neymiş? 4. 6 çıkarsa 6'ları bir kenara koyacağım. 1. Hop 3. Hop 2. Hop 6. Kaç başlangıç? 0.8. Hop 4. Bir kenara koyacağım dedim ben, değil mi? Öyle bir şey dedim. Şuraya koy bak. Sonra bunları kontrol edelim. Nasıl bir şey bunlar diye. Buna baktın mı? 4. Bu 1. Bu 1. 2. 4. 2. 1. 2. 2. Bitti. Şöyle bir dolduralım. 2, 1. Şuna bakmadık galiba. 2, 2, 1, 2, 1 yani. 4 çıktı bir tane. 1, hop, 6. Bu da fena değil. Hem de 13 gün lan. Gayet iyi. Şöyle yine şuna bir bakalım. 2, 1, 4, 1. Burada 2 tane açmamışım. Aa 5 çıktı. Bu ne? İyi, kalsın. 2, son 4 tane daha alacağım. Şuna bakalım. 4, 2. Hadi bunları da açalım. Hepsine tek tek 3 STR yazdım ya. Hop. Tamam. Şunu çağır. Bak bakalım. 1. Bu kaç? 2. Tamam, bunların hepsini bizim hacıya yedirelim gelin. Şu an maymuncuk yanımızda değil mi? Hah, bayağı iyi pet bizim maymuncuk ya. Böyle besle diyelim maymuncuğu. Maymuncuğu maymun ve şeylerle besleyelim. Oh, süresi de artsın. Beleş. Şöyle. Burada yüksek gelenler var mı acaba? Böyle 2, 2, 2 nokta bilmem bir şeyle başlayanlar falan var mıydı ki? Kardeşim şöyle bunları buraya koyalım. Hı, hop hop. Şimdi şu altı çıkarttıklarımız ne ayak? Onlara bir bakalım. 2 tane var zaten. Biri 1-3 başlangıçlı 13 günlük bir. Oğlum bunun ikisi de iyi günlük ha. Şu 1-3 başlangıçlıyı bekletsek acaba? Zaten 13 gün ya. Her 10 günde bir lokma versek buna. Bir 60 günlük mü kasılıyordu? Öyle bir şey yapılıyordu galiba. 0.6 0.7 artacak ya. En az 0.6 arttığını düşünürsek totalde kaç kere artıyor arkadaşlar? Her 5 levelde 1 olduğu için bunu kaça kadar kasabiliriz? 60'a kadar kasabiliriz. 12 kere artar. 12, 6, 7.2, 7.5, 8.5 olur. Tabi 0.7 de artacak. Hep böyle 5 kere arttığını düşünsek 9 olabilir yani bu mesela. Ama defansı bayağı düşük. Bizimkinin defansı nasıl? Bu iyi ya. Bu harbiden iyi bizim pet ya. Keşke 10 günlük falan olsaydı. Arkadaşlar daha önceki videoda da söyledim. Bu videoda tekrardan söylüyorum. Bu arkadaş şimdi dolandırılmış. Dolandıranlardan birisi daha ya İçindekilerden biri 115 level. Durun ismi neydi ya? Ya bu 100. duyuşum bu adamın ismi biliyor musunuz? Kurtuluş Loncası'ndan biriymiş de dur. 115 level Likan ha. Li Yuan Yapku diye bir tane Likan var arkadaşlar. 115. Artık kendim tabii ki de yaşamadım bir şeyi. Hırsız olduğundan ben emin olamam ama bu 100. duyuşum olduğu için bu arkadaşla ticaret asla yapmayın. Bu kimse artık. Çünkü itemleri çalıyormuş. Yani <laughs> harbiden çok duydum. 50 kere. Diğer videolarda söyledim sizden. Görenler vardır aranızda. Şimdi bu arkadaş da dolandırılmış. Onun videosunu atacaktı bana size göstermek için ama diğer adamın ismi neydi? O adamın ismine de bakayım. 111 level bir damla ask diye birisi arkadaşlar. Bu kişilere inanmayın. Ben böyle gördükçe sizlere göstermek istiyorum. Çünkü çok fazla dolandırılan arkadaş oluyor. Bu dolandırma işleri ne oluyor? İşte hani güvenceli item falan veriyorsunuz ya. Adam bakıyor bu item daha iyi falan gibi bir şeyler oluyor işte. Adam dolandırıyor, alıyor götürüyor. Veya ya şu adam anası üzerine yemin eden bir adammış. Çok hikayesini dinledim ben bu Li Yuan Yapku'nun. Anasının bacısının üzerine sürekli yemin edip bir şeyler yapıp duruyormuş, çalıyormuş yani. O yüzden bunlara inanmayın. Adamın dibi videoya enerji takviyesi yapmış sağ olsun 400 tane. Yakın zamanda ocağın birinden sonra büyük ihtimal 2 Ocak'ta tabi videoyu alır mıyım bilmiyorum ama Ayşe eventinden sonra yani Ayşe eventi için gireceğim. O zırhı inşallah arkadaşlar 5 tane de biliyorsunuz ki demirci kitabımız var. Artı 8'e deneyeceğiz. Artı 9 bilmiyorum. Yerse. Arkadaşlar şimdi ring arkadaşımızın tılsımını artı 4'e kadar basacakmışız. Her seferinde bir tane istiyor dedi ama ben bir tane mi istediğinden emin değilim arkadaşlar. Şöyle birinci element şişe falan yok ki. Aldım beyler. İlk önce gelin şöyle bir artı 1'e basalım. Tılsımımız artı 1. Aynen bir tane istiyormuş beyler. Ben bilmiyordum böyle olduğunu. Harbiden bir tane istiyormuş. Artı 2. Yalnız şey bitti. Element çiçeği bitti şu anda. 20 tane daha element çiçeği verdi. Artı 3 ve artı 4. Güzel. Artı 5'i de yine bir tane mi istiyor? Hop harbiden bir tane istiyor abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza, ne diyelim. Madem birer tane istiyor, gelin kendi tılsımımızı artı 2'ye basalım abi. Benim neyim eksik abi? Şu çıkarttığımız artı 0 buz tılsımı vardı hatırlıyorsanız. Gelin onunla beraber artı 1'e basalım. O da hocam. Şuna tıklıyoruz. Bir tane savaş kağıdı üretiyoruz. Buna 4 tane de efsun çekeceğim bu arada. Buna bir 25 harbiden buz direnci getirirsek çok işimize yarayacak. Artı 0 buz tılsımı alıyorum. Bu arada buz tılsımları 70M falan. Artı 4'ü kendi tılsımımızda basabiliriz yani. Böyle buz tılsımı artı 2'ye basıyorum. Değil mi? Basıyorum. Bastım. İyi güzel. Artık artı gibi bu tılsımımız var. 20 tane daha aldım bunu. 5 M555K'ya verdi. Artı 4'e basacağız bunu inşallah. Yarın basarız pazardan bir şey satılırsa. Şimdi dediğim gibi bir Efsun SS çekelim. Gelin 3 artı 1'den. Umarım şöyle efsane bir Efsun verir de bayağı bir kâra geçeriz. Hadi bakalım. Bir tane direkt fırlattım. 20 buz direnci, 4 savunma. Yeterli ya. Yeterli yeterli. Fazlasına gerek yok. 20 buz direnci değildir. Bunu hallettik. Şuna bir dünya direnci getirsek çok güzel olmaz mı? Ne diyorsunuz? Şu arkadaşta 25 buz direnci var bu arada. Şuna bir dünya direnci çok iyi olur ama madem Efsun aldık. 3 taneyi de tekrar kaskı atalım mı? Pazardan kaskı çekip artı 8 savaşçı kaskını. Belki güzel bir şey yakalarız. 3 Efsun atalım bakalım. Belki güzel bir şeyler yakalarız. Şu an kayıtta mıyım abi? Kayıttayım değil mi? Aynen, sıkıntı yok gibi görünüyor. 3 tane Efsun'umuz var. Artı 8 kaskımıza birinciyi sallıyorum. 20 şeytan, 5 kanama, 5 zehirleme.
<laughs> Bu iyi bir şey mi? Bilmiyorum. 20 şeytan, 5 kanama, 5 zehirleme. Beyler bu nasıl bir şey? Kalacak. Mecbur kalacak ama bu nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Bu kalsın. Bunu henüz pazara atmayayım. Pazar çarında dursun fakat bunu henüz pazara atmayayım abi. Şu an neye üstüne atacağız? Çok merak ediyorum kendimce. Şuna bir dünya direnci düşünüyorum ya. Bence bunu atalım. Şöyle bir dünya direnci getirebilirsek 25 falan, 20-25 çok güzel olabilir. Bossları dönebilirim çok rahat şekilde. Map'teki. Bir tane fırlattım. Düşüş direnci verdi. Düşüş direnci galiba Zodiac'ta işe yarıyor arkadaşlar. Başka bir yerde işe yaradığını sanmıyorum. Çünkü burada düşüş direnci diye bir şey yok zaten. Sonuncuyu da patlattım. 25 karanlık direnç ve 20 dünya direnci. Şu anda arkadaşlar 3 tane item yaptım değil mi ben? 4 Efsun'da. 5 de bayılması var bu arada. 3 de yarısı var. 25 de karanlık direnci var. Yani dünya direnci istemiştim ben. Çok teşekkür ederim. Yani ne diyebilirim ki? Çok sağ ol yani. Eyvallah. Cansın. Şuna da 30 böcek getirsek mi ya? Ne diyorsunuz? Benim ateşle değiştireyim. Benim ateşle satayım. 5-6 bana falan. Yoksa fazla kıçımız kalkmasa mı? <laughs> Beyler bir tane daha alacağım. Zaten 30 günlük şeyim, eldivenimi falan aldım. Depo genişletmemi falan aldım. Alıyorum. Umarım şey alacak para kalmıştır diyecektim. Galiba bir tanesini alacağım. Neyse. 4 tane efsun alıyorum. Ne efsun atacağımı şu an çok merak ediyorsunuz. Biliyorum. Biliyorum. Ve şu an göreceksiniz. Ve gördünüz. Evet, bunu satamıyorum beyler. 2.5 ondan bile koydum, gitmiyor yani. 5 efsundan. Bari değişmelik olarak aldım yani. Ama 5 efsunda 2.5 on fazla değişmelik için. Demek ki değişmelik bir şey bu. 20 ork falan kimsenin dikkatini çekmiyor diye düşünüyorum yani. Eğer ki almıyorlarsa. Gelin şuna bir tane sallayalım şöyle. 20 şeytan. Ya işte bunun yanına bir şey koy. Ama önemli değil. Bu şu an satılacak. 10'da orgu var. 20 şey. Tamam, bu para ediyor. Bu para ediyor abi. Bunun edecek bir miktarı var yani. Tamam. Buna da 20 şeytan getirmemiz güzel oldu bu arada. Eyvallah. Şimdi sıra sende dostum. Sıra sende. Hadi bakalım. Şöyle bir 30 böceğini alırım ha. 25 dünya direnci, 6 yarı insan direnci, 5 pençe savunmasından kopuş. Sana bir şey değil mi? Aa, bu bizim VS'lik şeyimiz. %5 pençe savunmasından koparıyoruz adamı. %6 da yarı insan direnci. Tamam, buna da VS atarız. <laughs> Ulan ne adamım ya. Hiçbir şey üstünde işte ne yaptık ya. Harbiden var ya. Harbiden. Bizim zırhı bozmayacağım beyler. Oo, bakın şimdi ne deneyeceğim. Saçma bulur musunuz bilmiyorum ama bakın şuna getireceğim efsuna bakın şimdi. Öyle elit bir efsun getireceğim ki aklınız hayaliniz şaşar. Bu ilk. Bu ilk. Bu hazırlıktı. Bu hazırlıktı. Bu ilkti. İşte bu. 15 şimşek 1500. İşte görüyorsunuz. İşte görüyorsunuz. <laughs> Ne yapıyorum lan ben şu anda? Oğlum ne yapıyorum ben? Buna taş da atalım mı beyler? Gelin bir tane taş sallayalım buna. Da taşlar satılmış. Ha, satılmamış. Bir tanesi kalmış. Bir tanesi gitmiş. İki tane artı savunma vardı. Da buna da savunma atılmaz ki değil mi? Atmayak, boşver. O değil. Harbiden iyi işler başardık şu an. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın ne yaptığımızı gelin bir yan yana koyalım. Hop şunu attık. Bunu attık. Bir de bunu attık. Bakın bakın 8 efsunda ne yaptık? Buna 20 şeytan, 5 kanama, 5 zehirleme. Buna 6 yarı insan direnç, 5 pençe savunmasından kopuş, 25 dünya direnci falan da var. 3 direnci var. Çöl canavarlarına karşı güçlü var. Bla bla. Buna 20 dünya direnci, 5 bayılma getirdik. 3 de yarı insan güç var. Buna <laughs> <laughs> 15 şimşek 1500 HP getirdik. Buna 20 şeytan 10 ork getirdik. Buna da 20 buz direnci getirdik. Harbiden iyi. İyi iş başardık ha. Bunu şimdi ne kadar koyacağım bilmiyorum ama bir artı 6 falan yapsam bunu acaba? Ya da gerek yok ya. Aslında 8 denenebilir bu. Çünkü 2 gün sonra Ayşe eventi var. 8 deneyebiliriz bunu. Neyse boşverin. Bu arada o kaskın 20 şeytan kaskın yanına bir 15 şimşek gelse var ya. Ya da ateş de gelse olur muydu beyler? Hem kanama hem zehirleme var. Bir anda bir biraz zor kesilir mi sizce öyle? Çok güçlü insanlar keser tabii ki ama bilmiyorum. O kaskı soruşturacağım şu an. Hemen koymayacağım pazara. En az 30 tane yaşam bastırdım şu adama. <laughs> En az 30 tane beyler. Bu arada çar iyi vuruyor ha. Elimde bir VS'lik silah olsa <laughs> rahatsız ediyor gelip pazar çarına bir şeyler aktarırken. Bir de böyle götüm götüm kaçıyor. Bak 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 bak. Büyük ihtimal etmez. Fakat şöyle fiyatlara koydum. Hiç bilmiyorum çünkü arkadaşlar. 7 won'a koydum. Hiç sanmıyorum 7 won edeceğini. 8 won'a alınabilir çünkü bunun artı 8'lerini 13 won'a 14 won'a falan koymuşlar arkadaşlar. Alınabileceğini düşünüyorum. Hatta 20 şeytan 6 orktu o baktım. 13 won olan artı 8 olan. O yüzden gitme ihtimali var. Bu arkadaş da 3 won'a koydum. Hiç bakmadım bile fiyatlara. Artı 4 çünkü. Taşmaşı da yok. 3 won'a giderse gitsin abi. Ha bir de şunları koydum. Bizim şeyleri. Rüzgarlı itemleri ikişer won'dan. Bunların gidebileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi küpemizi 5 won'dan satacağız. Şu küpemizi. 6'ya kurmuştum. 5.5 dedim. Dedi 5 vereyim. Ben de dedim tamam. Şu anda meşgul alanında ticaret yapamazsın. Şöyle T yazayım da kendisini. Evet, araya bir telefon görüşmesi girdi. Şimdi şöyle küpeyi koyuyorum arkadaşlar. 5 won arkadaş zaten koymuş. Hayırlı uğurlu olsun. 20 şeytan 10 ork. Artı 4 bir küpe. Buna bir tane efsane attık galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kaç tane attığımızı tam hatırlamıyorum ama bir taneydi değil mi? Çünkü dün akşam çektim videoyu falan. Hatırlamıyorum. Neyse 5 won'umuz oldu. Daha bir şeyleri daha satmaya çalışacağım. Şunu bir satabilirsek 4 won'dan falan güzel olacak. Arkadaşlar şimdi arkadaşımızın gördüğünüz şu zırhını canavarlı zırha deneyeceğiz. Haydi gidelim deneyelim. Kavuç odayımıza geldik. %30 şansı varmış galiba. Dedim geçiririm ben bunu ya dedim. Büyük konuştum ama umarım geçirebiliriz arkadaşlar. Ha, nerede kara ateş? O değil de burada basılabiliyor olsa göstermez miydi zaten? 5 tane çelik plaka istiyor kara ateş. Bu arkadaş gümüş plaka almış. Evet dostlarım, bu arada bir şey yapacağım biraz sonra. Şu 5 puana direkt 2 tane şey alacağım. Antika yakut alacağım ve üstü deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Hemen şöyle kavuç odayımızdan arındırma diyelim. Zaten o zırhımız şu an görünmesi lazım. Kara ateş zırhı. %30'luk bir şansımız var. Dediğim gibi umarım geçirebiliriz ya. Basacağım, envantere bakmadan direkt gideceğim, ışınlanacağım. Sonra gidip bakmış olacağız. Bu şans arttırma nasıl oluyor acaba? Onu da merak ediyorum yani. Hadi bakalım. Umarım geçiririz. Tamam diyorum ve basmış bulunmaktayız. Acaba geçti mi? Arkadaşımız şuralarda bir yerlerdeydi. 34, 35, 34 level Sura. Aha da burada beyler. Şu an basınca büyük ihtimal birinci envanteri gösterecek. Bastım. Ah be. Ah be abi. Direkt şu bilgi kısmında eşya geliştirmede hata oluştu bak. Tüh be. Oo, yakut fiyatları bayağı düşmüş. Beyler 2.37'ye var. 2.37'ye var. Bir bunu bozdurdum gördüğünüz gibi. 2 tane aldım. Ne oldu lan? Ne oldu? Yakut olunca görev falan mı bitti? <laughs> 2 tane.
Bakayım tam. Dur bir dakika. Ha. İki tane antika yakutumuz var. Gelin şimdi bu arkadaşları bir üstü atalım. Ya geçmesini umuyorum. Umarım geçer. Şöyle gidelim. Biraz önce zırhı da geçiremedik arkadaşın ama belki kendimizin şeyini geçiririz. Umarım öyle olur. Ne olmuş buralarda böyle ya? Bir yerde bir şeyler falan var. Bir şeyler çıkmış veya yang var. Bir şeyler kesilmiş burada. Neyse. Hadi bakalım. Umarım geçirebileceğiz. Bu da videomuzun son şeyi olsun. Kısmı olsun. Videomuzu bundan sonra bitirelim. Umarım mutlu bitiririz. Haydi bakalım. Direkt basıyorum. Pat. Ve geçti. Uzun zamandır geçiremiyordum ya. İyi oldu efsanevi. Ya güzel bir efsun geldiyse eğer para edecek bir efsun süper olur. Şöyle bir 12-13 won cebimize girse hiç fena olmaz. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Fakat fiyatlar düşmüş. Acaba bunun fiyatı ne? Onu da merak ediyorum. Bu arada bu tılsımı alacaktım. Normalde 4'e basacaktım. Yine bunu satınca basarız. Hemen şöyle ejderha taşı, yakut. Araştır bakalım yakutları. Efsanevi yakutumuzun en düşüğü ne kadara? 6.69 arkadaşlar. Ben bunu 7 won'a sallamam. 6.69'a sallarım ben de. Şu an 5 won verdik. 1.7 won karımız var. Gayet güzel. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu son videomuz. Yaklaşık 15 gün boyunca sizlere video gelmeyecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atarak destek olabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.